Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İngiltere vizesi başvurusu yeniden açıldı arkadaşlar. Evet, bildiğiniz gibi TLS Contact firması başka bir firmaya devretmişti. VFS Global'e devretmişti ve 5 Kasım itibarıyla artık VFS Global devreye girdi ve başvuru yapabiliyorsunuz. Peki başvuru sitesi hangisi? Nasıl yapılıyor? İşte başvuru merkezleri, yeni başvuru merkezleri nerede? Çünkü tüm İstanbul, Ankara ve diğer tüm başvuru merkezlerinin yeri değişti. Bundan sonra hangi başvuru merkezlerine gideceksiniz? Fiyatlarda bir değişiklik var mı? Özel hizmetlerde satın aldığınız bazı hizmetlerde fiyat değişikliği var mı? Var. Bunlardan bahsedeceğim. Ayrıca sıkça sorulan sorulardan bazılarından bahsedeceğim. İşte randevu değişikliği, işte başvuru nasıl yapılır, nasıl işte bir hata yaptım, nasıl değiştirilir? Bunlarla ilgili ve yanınıza VFS Global'e giderken yanınıza götürmeniz gereken belgelerden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu VFS Global ile İngiltere vizesine nasıl başvuru yapacağınızı bu videonun tamamında hepsini özetleyeceğim arkadaşlar. Detaylara da yer vereceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle kısaca bir TLS Contact'tan randevu alanlar ne yapacak onlardan bahsedeyim. Belki bazılarının kafasında soru işareti vardır. Şu anda 5 Kasım'a kadar TLS Contact'tan randevu alan kişiler aynı şekilde bir değişiklik olmaksızın randevusuna gidebilecek arkadaşlar. Yani TLS Contact adresindeki randevusuna gidecek. O adrese gidecek ve biyometrik bilgilerini iletecek. İşte parmak izini ve pasaportunu teslim edecek. Ancak şu anda bir sonuç bekleyen kişiler de maillerini kontrol etsin. Onlara maille bilgilendirme yapılacak. Eğer vize sonucunuz Kasım ayının sonundan yani aralığa kadar sonuçlanmazsa yüksek ihtimalle arkadaşlar siz belgelerinizi VFS Global şirketinden alacaksınız. Yani TLS Contact Aralık itibariyle tamamen kapanacak. Şu anda TLS Contact başvuruları almayı kapattı. Ama Aralık'tan itibaren tamamen başvuru merkezi de kapanacak ve belgeleriniz, tüm belgeleriniz VFS Global'e iletilecek. O yüzden mail ile bilgilendirme yapılacak arkadaşlar. Bilgilendirmeleri, mailinizi kontrol edin. Öncelikle bir VFS Global'in sitesinden bahsedeyim. Hangi siteye giriyoruz VFS Global'in sitesi için? Şu anda pek Google'da çıkmıyor ama ben size sitenin ismini söyleyeyim. visa.vfsglobal.com/tur/tr/gbr yazdığınız zaman bu site karşınıza çıkıyor. Ama başvuruyu buradan mı yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Hayır, ondan birazdan bahsedeceğim. Sitenin şöyle genel hatlarıyla ilgili bilgi vereyim. Site bence güzel, kullanışlı TLS Contact'a göre. Yani ikisi de güzeldi. Bu da güzel. Buradan işte sıkça sorular falan var. Onlardan da bahsedeceğim ama önce başvuru nasıl yapılırdan önce bir fiyatlar hakkında bilgi vereyim arkadaşlar. Şöyle bazı ek hizmetler var biliyorsunuz. Vize ücretinin haricinde ek ücretler var. Yani satın almak isterseniz bazı ek hizmetler var. Onların fiyatları da burada yazıyor. Ancak fiyatlarda değişiklik olmuş. Buradaki fiyatlar biraz daha yüksek TLS Contact'a göre. Bu da sanıyorum ki hani üzerinden bayağı geçtiği için bir güncelleme yapılmış. Örneğin size şurada fiyatları yazıyor. Şöyle bir göz atın. Ben de ayrıca bahsedeyim.
Şimdi fotokopi çektirme imkanı var. Burada 26 lira arkadaşlar. Bir fotokopi çektirmek 26 lira. Onun haricinde en çok kullanılan, en çok satın alınan hizmetlerden bir tanesi tarama yardımı. Yani belge yükleme yardımı. Bu 1200 liradan TLS Contact'ta 1200 liraydı. Burada 1500 liraya çıkıyor. Premium Lounge, premium hizmeti almak isteyenler için işte gidip ayrı bir salonda böyle gidip orada hizmet almak için bu fiyatta 4200 liradan 5760 liraya çıkıyor arkadaşlar. Ayrıca prime time randevusu vardı biliyorsunuz. Mesai saatleri dışında bir saatlerde başvuru yapmak isteyenler için, mesela çok erken işte 8 gibi randevu almak isteyenler için bu 2750 liradan 3810 liraya çıkıyor arkadaşlar. Başka bir hizmet, yine en çok kullanılan hizmetlerden bir tanesi, ben kardeşim geldim pasaportumu teslim ettim ama bana dönüşte kargo ile gönderin, ben gelmek istemiyorum diyorsanız kurye ile teslimat hizmeti 450 liradan 480 liraya çıkmış. Neyse ki bunda çok yüksek bir fark, çok büyük bir fark yok. Pasaport iadeli başvuru, böyle bir imkanınız var arkadaşlar. Bazıları bunun farkında değil. Yani pasaportunuzu başvuru merkezine teslim etmek zorunda değilsiniz. Diyelim ki çok seyahat ediyorsunuz. Hafta sonları işte başka bir ülkeye gidiyorsunuz. Ya size pasaportunuz lazım. Pasaportunuzu başvuru merkezine gittiğiniz zaman gösterip sonra teslim alabiliyorsunuz. Hemen yani teslim etmenize gerek yok. Nasıl oluyor da peki vize çıktığında size vizeyi nasıl veriyorlar? Vize çıktığında size haberdar ediyorlar maille başvurunuz sonuçlandı diye, pasaportunuzu getirin diye. İstediğiniz zaman 28 gün içinde, sonuçlandıktan 28 gün içinde pasaportunuzu götürüyorsunuz ve size pasaportunuzu götürdüğünüzde 1-2 gün sonra vizeniz basılıyor ve veriliyor. Bu hizmeti almak isterseniz bu hizmet 3000 liraydı TLS Contact'ta, bu 4150 liraya çıkmış arkadaşlar. Ayrıca en önemli detaylardan bir tanesi İstanbul ve Ankara dışında biliyorsunuz başvuru merkezleri ücretliydi. Bunun sebebi de bu diğer başvuru merkezlerinin, İstanbul ve Ankara dışındaki başvuru merkezlerinin daha az kullanılmasıydı. Şimdi bu başvuru merkezlerin ek ücretleri var. Bunları kullanmak için İstanbul ve Ankara dışında. Bunlar hangileri? İzmir, Antalya, Adana başvuru merkezleri arkadaşlar. Bunları kullanmak için vize ücretinin haricinde, yani yaklaşık 5100 lira 6 aylık vize başvuru ücreti. Bunun haricinde ayrıca 76,5 pound ödüyorsunuz. Yani ne kadar? 3400 lira daha fazla ödüyorsunuz bunları kullanmak istiyorsanız. Yani kullanmak zorunda değilsiniz. Gelip İstanbul, Ankara'da da yapabilirsiniz ama birçok kişi bunu tercih ediyor. Çünkü zaten gidip gelmek de o kadara mal oluyor. Evet, şimdi İstanbul ve Ankara'daki VFS Global'in adreslerinden bahsedeyim kısaca. Astoria AVM'de arkadaşlar İstanbul'da bir değişiklik yok. Yine AVM'nin bu sefer -1. katında. Normalde TLS Contact -2'deydi. VFS Global'de -1'de arkadaşlar. Ankara'da adres ise tamamen değişmiş. Farilya İş Merkezi, Kızılırmak Mahallesi, Ufuk Üniversitesi Caddesi, No 8, Kat 1, No 4, Çankaya. Bu daha önce Gazi Osman Paşa'daydı Ankara'da.
Ama bu Farile İş Merkezi'ne taşındı arkadaşlar. Yani VFS Global şirketi orada. Başvuruyu buradan yapabileceksiniz. Diğer İzmir, Antalya ve Adana başvuru merkezleri için de sitesini kontrol edin. Peki gelelim bazılarının en çok sorduğu soruya. Ben başvuruyu, İngiltere vize başvurusunu nasıl yapacağım? İlk olarak yapmanız gereken şey arkadaşlar online başvuru formunu doldurmak. Bunun VFS Global sitesiyle alakası yok. Önce bundan bahsedeyim. Bu VFS Global sitesinden bunu yapmıyorsunuz. Nereden yapıyorsunuz? GovUK'den yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben tam adresi yine açıklamaya da bırakacağım. www.gov.uk/standard-visitor/apply standard visitor visa arkadaşlar. Zaten Google'a UK Visa Apply yazdığınız zaman size çıkar. Orada fiyatları da çıkar. Size uygun vize tipini seçip buradan başvuru formunu dolduruyorsunuz. İngiltere vize başvuru formu nasıl doldurulurla ilgili bir video çekmiştim. Onu da izleyebilirsiniz. Size başvuru formunu nasıl doldurulacağından bahsetmiştim. Ondan faydalanabilirsiniz. Şimdi bu siteden başvuru formunu doldurduktan sonra ödeme yapıyorsunuz ve bu sizi direkt olarak VFS Global'in sitesine yönlendiriliyor arkadaşlar. Böylece VFS Global hesabınız oluşturulmuş oluyor. Yani siz VFS Global'in sitesine girip bir hesap oluşturmuyorsunuz. GovUK'den otomatikmen ödemeyi yaptıktan sonra biyometrik bilgilerinizi iletmek ve belgelerinizi yüklemek için otomatik bir hesap oluşturuluyor. Burada zaten o sizi yönlendirecektir. Ödemeyi yaptığınız zaman otomatikman yönlendirilecek ve hesabınızı oluşturacaktır. Bu hesabınıza da yine GovUK'in sitesinden ulaşıyorsunuz mailinize gelen linkle. Evet, bazıları yine soracaktır. Başvuru formunu doldururken bir hata yaptım. Ne yapmam gerekiyor? Burada şöyle arkadaşlar, eğer başvuru formunu tamamlayıp ödemeyi yaptıysanız bu hatayı, yaptığınız hatayı bir belgede açıklayabilirsiniz. Bir alternatif olarak da bunu yükleyebilirsiniz ya da yükleme için hizmet alabilirsiniz VFS Global sitesinden. Alternatif olarak başvurunuzu iptal edip ödeme talebi yaparak, geri ödeme talebi yaparak ki paranız geri ödeniyor. Yeni bir başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Randevu değişikliği yapmak isteyenler, yani diyelim ki işte 3-4 gün sonra randevu aldınız ama bir değişiklik yapmanız gerekiyor. Bu randevunuzdan arkadaşlar 24 saat öncesine kadar VFS Global'de 24 saat öncesine kadar biyometrik randevunuzu değiştirebilirsiniz. Bu sanıyorum TLS Contact'ta biraz daha yani esnekti. Şu anda 24 saat öncesine kadar değişiklik yapabiliyorsunuz. Tabii ihtiyaç duyuyorsanız birden fazla da değişiklik yapabilirsiniz. Bu konuda esneklik sağlanıyor. Yine sizin kafanızda soru işaretleri varsa arkadaşlar şu siteye giriyorsunuz, VFS Global'in sitesine. Bakın şurada sıkça SSS var. Sıkça sorulan sorular. Burada her şeyi çok güzel yanıtlamışlar. İşte başvuruyla ilgili sorular. Tabi bazılarında GovUK'ye yönlendirmiş. Örnek veriyorum.
Burada başvuru yaptım fakat VFS internet sitesi çöktü. Ne yapabilirim? İşte randevu ile ilgili sorular, başvuru merkezini yerini nasıl değiştiririm? İşte randevumu yeniden nasıl planlayabilirim? İşte belgeleri çevrim içi yüklemek istiyorum fakat sistem çalışmıyor. Ne yapabilirim? Yani gibi birçok destekleyici belgeler, iptal ve geri ödeme ile ilgili, işte geri bildirim ve yardımla ilgili her şey var arkadaşlar. Eğer kafanızda bir soru işareti oluşursa bu sıkça sorulan sorular sitesine gidip buradan cevabı bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir başka mesele, VFS Global'de randevuya gittiğiniz zaman yanınızda götürmeniz gereken belgeler arkadaşlar. Bunu VFS Global açıkça net olarak belirtmiş. Bunlardan birincisi VFS Global'den aldığınız randevunuzun detaylarını teyit eden randevu teyit yazısının çıktısı arkadaşlar. Ayrıca her iki tarafında en az bir sayfası boş olan geçerli pasaport. Zaten pasaportunuzu götürüyorsunuz ve GovUK üzerinden doldurduğunuz çevrim içi başvuru formunun bir parçası olarak edindiğiniz belge kontrol listesinin çıktısı arkadaşlar. Ayrıca tabi belgeleri, destekleyici belgeleri online yüklemediyseniz arkadaşlar bu belgeleri yanınızda götürerek orada tarattırabiliyorsunuz. Oradan tarama yardımı alabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu da 1200 liradan 1500 liraya çıktı. 1500 lira ödeyerek arkadaşlar bu hizmetten de faydalanabilirsiniz. Evet, İngiltere vizesi başvurusu ile ilgili benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kısaca özetlersek artık İngiltere vize başvuruları TLS Contact sitesinden yapılmıyor. VFS Global şirketinden yapılıyor. Bunun için de başvuruyu nasıl yapacağınızı size özetlemeye çalıştım. Yine sorularınız olursa bu videonun altından bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Instagram'dan Tarhan Medya hesabımı takip ederek de oradan bazı paylaşımlar yapıyorum. Oradan da bana yine özel mesajdan da sorabilirsiniz arkadaşlar. Eğer benzer videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.